Merhabalar. Bugün güne sorularla merhaba diyelim mi? Access Consciousness, yani bilince erişim sorularıyla. Ve kuralımız sadece sor ve bırak. Cevap arama. Çünkü soru güçlendirir, cevap güçsüzleştirir. Evet, bugün beni neler eğlendirir? Bugün beni neler neşelendirir? Bugün ben dün olduğumdan daha büyük nasıl olabilirim? Bugün hayatıma ne kadar para davet edebilirim? Ve bugün hangi gelir akışlarını hayatıma davet edebilirim? Bugün işimi büyütmek için farklı ne yapabilirim? Farklı ne olabilirim? Ve bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Ve bugün para bana hangi rastgele, sihirli, mucizevi, sıra dışı yollardan gelir? Ve sen de sorup bırakmak istersen haydi bu oyuna sen de katıl. Ve bakalım hayatında bu soruları sorduğunda neler olacak? Ve sonra hayatında olan gelişmeleri paylaşmak istersen yoruma yazabilir misin?